Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Yine çok önemli bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Organik kimyada Lewis elektron nokta yapısını işleyeceğiz. T Y T'de arkadaşlar biraz bahsetmiştik, anlatmıştık arkadaşlar türler arası etkileşimler e, konusunda. Organik kimyada da arkadaşlar Lewis elektron nokta yapısını vereceğiz. Hemen başlıyorum. Lewis elektron nokta yapısı deyince ne anlayacağız arkadaşlar? Bir atomun arkadaşlar temel elektron dizilişinde en son katmanda bulunan elektronlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Hatırlayalım. Değerlik elektronları diyoruz arkadaşlar. Değerlik elektronları adını veriyoruz. Evet. Şimdi en dış katmanda arkadaşlar bulunan bu değerlik elektronlarının element sembolü etrafında noktalarla gösterilmesine biz ne diyoruz? Lewis nokta yapısı diyoruz arkadaşlar. Evet, demek ki en son katmanda bulunan arkadaşlar elektronlara biz değerlik elektronları diyoruz. Ve bu değerlik elektronların element sembolü etrafında nokta ile gösterilmesine biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Lewis nokta yapısı diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar biz burada organik kimyada kovalent bağları anlatacağız. Kovalent bağlardaki Lewis nokta yapısını işleyeceğiz. Ona dikkat edeceğiz. Kovalent bağ oluşurken değerlik elektronları arkadaşlar ne yapılır? Ortaklaşa kullanılır. Hatırlarsanız iyonik bağlarda elektron alışverişi meydana gelirken kovalent bağlarda ise elektronlar ne yapılır? Ortaklaşa kullanılır. Bir bağın oluşumunda kullanılan elektronlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Bir bağın oluşumunda kullanılan elektronlara biz bağlayıcı elektronlar diyoruz. Bağlayıcı elektron. Ya da arkadaşlar eşleşmiş, dikkat eşleşmiş ya da arkadaşlar ortaklanmış elektronlar adını verebiliriz. Devam ediyorum. Kovalent bağ oluşurken kullanılmayan elektronlar var. Bağ yapımına yani katılmayan elektronlar var. Bunlara ise eşleşmemiş, eşleşmemiş arkadaşlar, ortaklanmamış, ortaklan arkadaşlar mamış ya da arkadaşlar ne diyebiliriz? Bağlayıcı olmayan, evet bağlayıcı olmayan elektronlar adını verebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi biraz sonra detaylı bir şekilde zaten anlatacağız, işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada birkaç element vermişiz. Bunların değerlik elektron sayısını, Lewis yapısını ve yapabileceği maksimum bağ sayısını sizlerle birlikte görelim. Arkadaşlar lityum biliyorsunuz iki bir şeklinde gösterilir kısaca hatırlarsanız arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektrondur. Bir tane değerlik elektronu var. Bunun Lewis yapısını arkadaşlar hatırlayalım. Şöyle bir tane değerlik elektronu olduğu için atom üzerinde bir nokta olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Kaç tane bağ yapar arkadaşlar lityum? Son katmanda bir tane elektron var ve diyoruz ki bir bağ yapar arkadaşlar. Peki berilyuma gelelim. Berilyumun arkadaşlar Lewis nokta yapısını gösterecek olursak öncelikle iki iki şeklinde gösterebiliriz arkadaşlar pratik olarak.
Ve daha sonrasında değerlik elektron sayısı ikidir. Ve atom üzerinde arkadaşlar Lewis nokta yapısı olarak iki tane elektron bulunur. Bu elektronları yerleştirirken arkadaşlar öncelikle teker teker yerleştiriyorsunuz. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Peki berilyum iki A grubundadır. Son katmanda iki tane elektron vardır. Kaç bağ yapar? iki bağ yapar diyoruz arkadaşlar. Evet, iki tane bağ yapar diyeceğiz. Devam ediyorum. Bora geldim. Bakınız iki, üç. Değerlik elektron sayısı üç. Ve dolayısıyla arkadaşlar kaç tane noktası olması lazım? üç tane noktası olması lazım. Kaç bağ yapar? üç bağ yapar. Karbona gelelim. Karbon iki dört şeklinde gösterebiliriz. Değerlik elektron sayısı dörttür. Ve atom üzerinde dört tane değerlik elektronu olduğu için dört tarafa arkadaşlar dört tane nokta koyuyorsunuz. Kaç bağ yapar? dört tane bağ yapar arkadaşlar. Evet, atomların yapabileceği bağ sayısı arkadaşlar tekli nokta sayısı kadardır. Ona da dikkat edelim. E mesela bunun dört tane noktası var, tekli noktası var Lewis nokta yapısında. O zaman dört bağ yapar. Sonra azota geliyorum hemen. iki beş arkadaşlar. iki beş değerlik elektron sayısı beştir diyoruz. Ve, ve dikkat, o zaman beş tane noktası olacak. bir, iki, üç, dört arkadaşlar. Geriye kalan bir tane elektronu eşleştiriyorsunuz. E peki kaç bağ yapar arkadaşlar? Azot üç bağ yapar diyoruz. Evet, üç bağ yapar. Peki oksijene gelelim. iki altı arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı altıdır. Ve o zaman altı tane noktası olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç bağ yapar? iki bağ yapar arkadaşlar diyoruz. Oksijen hani elektron sayısını sekize tamamlaması için arkadaşlar, soy gaza benzemesi için iki bağ yapar. Ya da dikkat ederseniz iki tane tekli noktası var. E, atomun kaç tekli noktası varsa o kadar bağ yapar diyoruz arkadaşlar. Devamında iki yedi buradan azot geliyor arkadaşlar. E, düzeltiyorum, flor geliyor. iki yedi. Değerlik elektron sayısı dikkat yedidir. E, o zaman Lewis yapısını önce tek tek yerleştiriyorsunuz. bir, iki, üç, dört tarafa teker teker noktaları koydunuz. Ondan sonra beş, altı, yedi. Arkadaşlar kaç bağ yapar? Soy gaza benzemek için, elektronu sekize tamamlayabilmesi için bir tane bağ yapacaktır diyoruz. Peki neona gelecek olursak iki, sekiz arkadaşlar. E, neon soy gaz kararlılığındadır. Kendisi soy gazdır. E, dolayısıyla arkadaşlar tüm değerlik elektronları bakınız Lewis yapısında e, eşleşmiştir. E, dolayısıyla yarı dolu, daha doğrusu tekli noktası olmadığı için arkadaşlar ne yapmaz? Bağ yapmaz diyoruz. Peki devam ediyorum. Bir atomun yapabileceği bağ sayısı, dikkat, Lewis nokta yapısındaki eşleşmemiş Evet, elektron sayısı kadardır diyoruz. Evet, yani az önce gösterdiğimiz gibi diyelim ki hidrojen mesela bir tane tekli noktası var. Kaç bağ yapar arkadaşlar? Bir bağ yapar diyoruz. Mesela diyelim ki az önce verdik. Berilyumun Lewis yapısı şöyleydi arkadaşlar, hatırlayalım. İki tane tekli noktası var. O zaman kaç bağ yapar arkadaşlar? İki bağ yapar diyebiliriz, ona dikkat. Mesela azota gelelim. Azotu kısaca şöyle gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş A'dadır arkadaşlar. Az önce gösterdik. bir, iki, üç tane tekli noktası var. Dolayısıyla azot kaç bağ yapacaktır arkadaşlar? üç tane bağ yapacaktır diyoruz. Evet, devam ediyorum. Kovalent bileşiklerde bağ yapımına katılan elektron çiftinin, çiftlerinin çizgiyle e, gösterimine arkadaşlar çizgi bağ formülü adını veriyoruz. Evet, çizgi bağ formülü adını verebiliriz. Mesela örnek H iki arkadaşlar, bunun Lewis nokta yapısına e, daha doğrusu çizgi gösterimine baktığımızda bu şekilde gösterilir. Çünkü hidrojen bir tane noktası var arkadaşlar. Evet, diğer hidrojen bir tane noktası var. Elektronlar burada eşleştirilir. Ortaklaşa kullanılır. Evet, çizgi bağ formülü bu şekildedir. Ya da hidroklorik asite geldiğimizde hidrojen bir noktası var. Klor yedi A'da yedi tane noktası var arkadaşlar. Şöyle gösteriyoruz. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Çizgi bağ gösterimi adını veriyoruz. Bir molekülde en çok bağ yapan veya bileşik formülünde sayıca az olan atoma ben ne diyorum? Merkez atom diyoruz. Evet, merkez atom diyoruz. Evet, şimdi devam ediyorum. Aşağıda verilen moleküllerde istenilen ifadeleri bulalım arkadaşlar. Evet, örneğimiz var. Şimdi hidrojen Lewis nokta yapısına bakalım. Hidrojen arkadaşlar bir tane noktası var. Ee, A metaldir biliyorsunuz. <coughs> Diğer hidrojeni de verelim şu şekilde. Arkadaşlar bunların ikisi A metaldir. Elektronlarını ortaklaşa kullanır. Ve burada neye uyar arkadaşlar bu arada? Dublet kuralına uyar arkadaşlar. T Y T'den hatırlayalım. Dublete uyar diyoruz. Peki Lewis nokta yapısı böyle arkadaşlar. Eşleşmiş elektron sayısı kaçtır? Eşleşmiş yani bağ yapmış kaç elektron var? İki tane elektron var. Eşleşmemiş var mı? Bağ yapmamış. Yok arkadaşlar. Klora gelelim. Klorun atomları arkadaşlar on yedidir diyoruz. E, klor yedi A grubundadır. Üzerinde kaç tane nokta olması lazım arkadaşlar? Şöyle iki, sekiz, yedi kısaca yazıyorum arkadaşlar. yedi tane noktası var. Şöyle gösterdim. Diğer klor için de aynı şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bağ oluşumunda buna dikkat edelim. Tekli elektronlar arasında elektronlar ortaklaşa kullanılarak bağ meydana gelir. Ve bir bağ arkadaşlar iki tane elektrondan meydana gelir diyorum. Ve dolayısıyla eşleşmiş elektron sayısı burada kaç oldu arkadaşlar? iki oldu. Evet, peki kaç tane eşleşmemiş elektron var? Bakınız iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane.
Eşleşmemiş elektronumuz var arkadaşlar. Azota gelelim. Azot iki beşte az önce de verdik arkadaşlar. Evet, azot e, kaç bağ yapar dedik? beş A'da olan element üç bağ yapar. Şöyle bakınız bir, iki, üç bağ yapar. Normalde gösterim bu şekildedir arkadaşlar. E, hani molekül düzenli olsun diye bakınız. Biz şöyle yapacağız. Düzenli olsun diye üç tane tekli noktası var. Bunları bu şekilde gösterebiliriz. <coughs> Evet. Bu şekilde arkadaşlar ne yapabiliriz? Verebiliriz. Eşme, eşleşmiş elektron sayısı kaç oldu arkadaşlar? altı oldu. Eşleşmemiş elektron sayısı arkadaşlar dört elektron oldu. Oksijene gelelim, iki altı. Oksijen arkadaşlar hatırlayalım. Lewis yapısı şu şekildeydi. Tek olarak arkadaşlar verdiğimizde kaç bağ yapar? iki tane tekli noktası olduğu için iki bağ e, yapacak diyoruz. Düzenli olması için ben bunu şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde e, göstererek yazabiliriz arkadaşlar. Peki bu durumda eşleşmiş elektron sayısı iki, dört elektron oldu. E ondan sonra eşleşmemiş iki, dört, altı, sekiz tane arkadaşlar eşleşmemiş elektronumuz oldu diyeceğiz. Evet, diğer örneğimize devam edelim. Aşağıdaki moleküllerde istenilen ifadeleri bulalım diyor. Lewis nokta yapısı arkadaşlar hidrojenle flor arasında. Hidrojenin arkadaşlar bir tane noktası var. Az önce verdik. Flor arkadaşlar iki yedidir biliyorsunuz. yedi tane elektronu olması lazım. <clears throat> Ve arkadaşlar hidrojenle flor arasında birer tane elektron ortaklaşa kullanılır. Hidrojen arkadaşlar ne yapar? Dublete uyarken flor ise arkadaşlar burada oktet, yani elektronu ne yapar? sekize tamamlar diyoruz. Eşleşmiş elektron sayısı bir, iki tane eşleşmiş elektron var. Eşleşmemiş elektron sayısı iki, dört, altı tane arkadaşlar eşleşmemiş elektronumuz var. Arkadaşlar H iki O'da arkadaşlar e, oksijen sayısı en azdır. Dikkat edin hidrojenin yanında. Oksijen burada merkez atomdur. Oksijenin Le- Lewis yapısı şöyleydi. Evet, iki tane arkadaşlar tekli noktası vardı. O zaman hidrojen tekli noktalardan bağlanacaktır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Hidrojen burada tekli noktalardan bağlanır. Evet, bağlar, bağ oluşumu tekli noktalardan gerçekleşir. Elektronlar ortaklaşa kullanılarak Lewis nokta yapısı çizilebilir diyoruz. Eşleşmiş elektron sayısı iki burada, iki burada, dört tane elektronumuz var. Eşleşmemiş yine dört tanedir arkadaşlar. Şimdi C H dörtte merkez atom karbondur. Karbonu yazdınız. bir, iki, üç, dört şeklinde çizdiniz arkadaşlar. E, hidrojen dört tarafa ne yapacak? Evet, hidrojen bağlanacak şu şekilde. Hidrojenleri bağladınız. E, ve bu şekilde arkadaşlar Lewis nokta yapısını çizebiliriz. Eşleşmiş elektron sayısı kaç oldu? iki, dört, altı, sekiz oldu. E, eşleşmemiş elektronumuz yok arkadaşlar. Azota gelelim. Azot iki beşte hatırlayalım. Azotun arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane e, noktası vardı. Ve arkadaşlar buna üç tane hidrojen bağlayacağız. Hidrojenleri tekli noktalardan bağlıyorsunuz. Lütfen dikkat buna. Hidrojenleri tekli noktalardan bağlıyorsunuz arkadaşlar. Ve Lewis nokta yapısı bu şekilde olur diyoruz. E peki e, kaç tane eşleşmiş elektronumuz var? iki, dört, altı tane elektronumuz eşleşmiş. iki tane elektron arkadaşlar eşleşmemiş, bağ yapmamış diyebiliriz. Devam ediyorum arkadaşlar. Çok önemli bir uyarımız var. Berilyum hidrür, bor hidrür ve lityum hidrür bileşikler arkadaşlar. Bunlar kovalent bağlıdır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Berilyum hidrür ve e, bor hidrür moleküllerinde merkez atom olan, merkez atom sayıca az olan, mesela burada berilyumdur, burada bordur arkadaşlar. Berilyum ve diyor bor atomları oktetlerini tamamlayamamıştır. Yani elektron sayısını ne yapamamış? sekize tamamlamamış. Bunlara biz ne diyoruz? Oktet boşluğu olan e, bileşikler diyoruz arkadaşlar. Mesela burada diyelim ki berilyum iki elektron burada, iki elektron burada, dört tane elektronumuz var berilyumun. E, o zaman arkadaşlar e, berilyumda oktet boşluğu var. Bora gelelim, iki, dört, altı tane elektron var. Burada da oktet boşluğumuz var. Hidrojen burada dublete uymuştur. Yani elektronu ikiye tamamlamış. Helyuma benzemiştir. Dublete uymuştur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, VSEPR gösterimine gelelim. Değerlik katmanı elektron çifti itme kuramıdır arkadaşlar. E, bir molekülde merkez atoma diğer tanecikler birbirinden en uzak konumda olacak şekilde e, bağlanır. Elektronlar e, birbirini ittiğinden e, dolayı arkadaşlar merkez atomda eşleşmemiş, yani bağ yapmamış değerlik elektron çifti veya çiftleri varsa bunlar atomları atomların birbirini ittiğinden daha fazla iterek molekül şeklinin e, kırılmasına ne yaparlar? Neden olurlar diyoruz arkadaşlar. Peki VSEPR'e göre arkadaşlar bir bileşiğin VSEPR gösterimini nasıl verebiliriz? VSEPR'e göre A arkadaşlar merkez atomdur. Bunu asla unutmayacağız. A merkez atom. X arkadaşlar merkeze bağlı atom. Ligand da diyebilirsiniz. E, E de arkadaşlar merkez atom üzerindeki, dikkat lütfen, merkez atom üzerindeki eşleşmemiş elektron çiftidir diyoruz. Evet. E, bunları kullanarak biz ne yapabiliriz? Bir bileşiğin VSEPR e, formülünü yazabiliriz. <clears throat> Şimdi örnek var. Aşağıda diyor ki verilen moleküllerin VSEPR ve Lewis gösterimi nasıldır? <clears throat> Şimdi değerli arkadaşlar berilyum hidrürü verelim. <clears throat> Berilyum hidrürün Lewis gösterimi. Berilyum hatırlarsanız iki ikiden değil mi arkadaşlar? iki tane değerlik elektron var. bir, iki. O zaman hidrojen bir buradan bağlanır. Bir de buradan bağlanır. Peki VSEPR gösterimi nasıl olur? Merkez atom A.
Berilyum. Bağlı atom iki tane atom var. Dikkat. O zaman X iki diyorum. E var mı? Yani merkez atomun üzerinde elektron var mı? Elektron çifti yok. Onun için E olmaması lazım. Sonra bora gelelim. Bakınız bor nasıldı? iki ve üç. Arkadaşlar bir, iki, üç şeklinde. O zaman üç tane hidrojen bağlıyorsunuz değerli arkadaşlar. üç tane hidrojeni bağladınız. Lewis gösterimi bu. Peki VSEPR'e göre bakınız. A üç atom bağlı, X üç. E yok diyorum. Oksijene gelelim. E arkadaşlar hatırlayalım. Oksijen şu şekildeydi. altı tane elektronu var arkadaşlar diyoruz. E, iki tanesi, ikişer tanesi eşleşmiş. Tekli olanlar hidrojenle bağ oluşturur. Kovalent bağ, polar kovalent bağ oluşturur diyoruz değerli arkadaşlar. O zaman bakınız merkez atom sayıca az olan yani A. Oksijen yani. Kaç tane atom bağlı? iki tane atom bağlı. X iki diyoruz. X diyorduk hatırlarsanız. Peki elektron çifti, merkez atomun üzerindeki elektron çifti iki tane olduğu için A X iki E iki diyebilirim. <clears throat> Evet, şimdi azota gelelim. Azot iki beş arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar yani üç videomuzda da sürekli anlatacağımız için inşallah yerleşecek. E, o açıdan e, arkadaşlar çok karşınıza gelecek. Bakınız azot beş A grubunda e, beş tane noktası var. bir, iki, üç, dört, beş tane. Hidrojenleri tekli noktalardan bağlıyorsunuz. Şu şekilde. Bakınız merkez atom kimdi? Sayıca az olan. N H üçte azottur yani. A dedik. Bağlı atom üç tane var değerli arkadaşlar. O zaman ne diyorum? X üç. Merkez atomun üzerindeki elektron çifti de bir tane olduğu için A X üç E şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Şimdi konuyla ilgili sorularımız var arkadaşlar. Ee, birinci sorumuz C iki H dört ve C iki H iki molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demekte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, organik bileşiklerde ve hidrokarbonlar e, da yani karbon ve hidrojen içeren bileşikler hidrokarbondur diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları yazarken öncelikle karbon atomlarını birbirine bağlıyorsunuz şu şekilde. E, karbon biliyorsunuz dört bağ yapar. E, dört bağ yapacağına göre arkadaşlar e, şimdi dört tane hidrojen var. iki tanesini buraya yerleştiriyorsunuz. iki tanesini buraya yerleştirdiniz. Dikkat, şöyle şöyle yerleştirdim. Ve karbonun dört bağ yapması lazım arkadaşlar. Bakınız bir, iki, üç. Bir tane daha bağ yerleştiriyorum. Pi bağı. Onu arkadaşlar bir sonraki videoda anlatacağım. E, sonra şuraya gelelim. Mesela C iki H iki karbonları birbirine bağladınız. İki tane hidrojen var. Birini buraya bağlıyorsunuz. Birini buraya bağladınız. E, karbon dört bağ yapacak. O zaman karbonlar arasında üçlü bağ olması lazım arkadaşlar. Ya bunların Lewis nokta yapısı bu şekildedir diyebiliriz arkadaşlar. C iki H dört bileşiğinde bağlayıcı elektron sayısı on ikidir diyor. Bakalım.
Bağlayıcı elektron yani bağ yapan elektron sayısı. Bu, her bir bağda iki elektron var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. Doğru mu? Doğru. C iki H ikinin V S P R gösterimi diyor ki arkadaşlar A X ikidir. Şimdi arkadaşlar bunları belirtirken bir taneyi alabilirsiniz. Bir tane e, merkez atom alabilirsiniz şöyle. Arkadaşlar şu karbona bir buradan hidrojen bağlı, bir de şu grup bağlı arkadaşlar. Dolayısıyla bunun arkadaşlar V S P'ri A X ikidir diyoruz arkadaşlar. Bununki ise yine bunu şöyle ayırıyorsunuz. bir, iki ve üç şeklinde. Yani şu karbon atomunu ele, ele alacak olursak A merkez atom bir, iki, bir de şu grup bağlı olduğu için A X üç şeklinde gösterebiliriz. Lütfenlerle dikkat. Evet. A X iki, C iki H dördünki ne oldu? A X üç oldu. C iki H dört molekülünde H atomları dublete uyar. Doğru mu? Evet. Çünkü hidrojen arkadaşlar dublete uymak zorunda. E, genel itibariyle tabi. Ama e, oktede uyması zaten mümkün değildir diyoruz arkadaşlar. E, dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç oldu. Peki. İkinci soruya geliyorum. Karbondioksit molekülü ile ilgili. Bu da arkadaşlar çok önemli bir e, bileşik. <clears throat> Bunun Lewis nokta yapısını e, mutlaka e, bilmemiz gerekiyor. Yargılarından diyor ki kaç tanesi doğrudur? Karbondioksit ile ilgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karbondioksitin öncelikle bir Lewis yapısını e, çizelim. Ondan sonra e, bu öncülerimize bakalım. Şimdi karbon biliyorsunuz arkadaşlar şöyle bir S kare, iki S kare, iki P iki. Değerlik elektron sayısı biliyorsunuz. Bakınız ikinci periyot dört A'da kaç bağ yapar arkadaşlar? dört bağ yapar. Değerlik elektron sayısı da dört. Oksijene gelelim. bir S kare, iki S kare, iki P dört hatırlayalım arkadaşlar. Uzun yolu tercih edelim. Ee, ikinci periyot ne oldu? altı A oldu. Kaç bağ yapar arkadaşlar? iki bağ yapar. Demek ki karbon e, dört bağ yapacak. Oksijen ise iki bağ yapacak. Peki bunun Lewis yapısı nasıl olacak arkadaşlar? Normalde karbon şöyle Lewis yapısı. Oksijenin Lewis yapısı nasıldı arkadaşlar? Şu şekilde e, arkadaşlar şöyle gösterelim. Diğeri için hani çünkü iki tane bağlı olacak arkadaşlar. Şu şekilde bağlı. Arkadaşlar karbonun e, dört tane bağ yapabilmesi için o zaman şöyle yapmamız gerekmez mi? Bakınız tekli noktalardan şöyle bağladım. Şunu da aynı şekilde şöyle bağladım. Dikkat. Yine tekli noktalardan şurayı bağladım ve şuraya bağladım. Yani dolayısıyla karbon bu şekilde dört bağ yapmış oldu. Oksijen de ikişer bağ yapmış oldu her bir oksijen. Yani bunu arkadaşlar şöyle göstereyim daha. Arkadaşlar düzenli bir şekilde karbon merkezde, Şu şekilde arkadaşlar bakınız gösterebiliriz. Evet, bu şekilde gösterebiliriz demek ki. Şimdi buna bağlı olarak e, oksijen iki, dört, altı, sekiz. E, bu oksijen bakınız yine iki, dört, altı, sekiz. Şu karbon iki, dört, altı, sekiz. Her birisi oktet yapısında oldu. Şimdi Lewis nokta yapısı doğru mu arkadaşlar? Lewis nokta yapısı doğru oldu değil mi? Şöyle iki bağ var. Burada da iki bağ var. Oksijen üzerinde ikişer tane elektron çifti var. Şöyle. O zaman bu doğru oldu. Tüm atomları oktet yapısında mı? Az önce saydık. Bakınız iki, dört, altı, sekiz. iki, dört, altı, sekiz. Karbona bakın iki, dört, altı, sekiz. Hepsi oktet yapısındadır diyoruz. Molekülde sekiz çift eşleşmemiş elektron vardır arkadaşlar. Bakalım. Şu bir çift, iki çift, üç çift, dört çift eşleşmemiş elektron var arkadaşlar. Ee, bu yanlış olur. E, merkez atom olan karbonda oktet boşluğu vardır diyor. Yanlış. Çünkü karbon e, arkadaşlar oktetini tamamlamış diyoruz. Bu yanlış. VSEPR gösterimi A eksi ikidir. Şimdi arkadaşlar bunu gösterirken e, yani karbondioksitte merkez atom A diyoruz. Merkez atom A arkadaşlar. Peki e, kaç tane bağlı atom var? İki tane bağlı atom. Merkez atomun üzerinde elektron çifti var mı? Yok. O zaman L, e, VSEPR gösterimi A eksi ikidir diyoruz. Onun için e, bu ifademiz ne oldu? Doğru oldu. Yani bir, iki, üç tane e, doğru var diyebilirim. Evet, devam ediyorum. Değerli arkadaşlar. Üçüncü soru on sekiz F dokuz altmıştır diyor. Şimdi öncelikle bir Lewis yapısını çizelim. Ondan sonra tek tek inceleyelim arkadaşlar. Oksijen biliyorsunuz. Az önce göstermiştik. bir S kare, iki S kare, iki P dört şeklinde yazdık. İkinci periyot. Bakınız ikinci periyotta kaç elektron var son katmanda? altı. altı A grubunda kaç bağ yapar? iki bağ yapar. Ee, evet. Flor kaçtı arkadaşlar? Evet, bir S kare, iki S kare, iki P beş diyoruz. Arkadaşlar ikinci periyot yedi A kaç bağ? bir bağ yapar diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi <clears throat> O F iki molekülü diyor. O zaman oksijen şöyle olur. Arkadaşlar şu şekilde hani su gibidir. E, F iki tane tekli noktalardan arkadaşlar bir daha göstereyim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, flor tekli noktalardan bağlanır arkadaşlar. Evet, şu şekilde tekli noktalardan bağlanır. Bir de florun elektronlarını yerleştirelim. Flor yedi A'da çünkü yedi tane elektronu var. Bunları arkadaşlar yerleştirelim. iki, dört, altı, iki, dört, altı. Bir tane de burada var yedi. Şimdi demek ki bunun Lewis gösterimi böyle. Molekül içi bağlar ve molekülün kendisi polardır. Arkadaşlar molekül içindeki bağlarda elementlere bakıyorsunuz. Eğer elementler farklıysa bağlar ne olur? Polar olur arkadaşlar. Bağlar ne oldu?
Polar, elementler farklıysa. Peki molekül polar mı apolar mı? T Y T'den hatırlarsanız dedi ki merkez atomun üzerinde eğer ortaklanmamış elektron varsa bu molekül ne oluyordu? Polar oluyordu. O zaman bu doğru oldu arkadaşlar. VSEPR gösterimine gelelim. Merkez atom kim? A. Oksijen yani. Bağlı atom iki tane X iki. Merkez atomun üzerine iki, dört e, ya da iki elektron çifti var. Her birine E diyoruz. iki tane elektron çifti olduğu için A X iki E iki şeklinde gösterebiliriz arkadaşlar. Molekülde dört tane eşleşmemiş elektron var. Bakınız molekülde kaç tane eşleşmemiş elektron var? iki, dört yani bağ yapmamış. altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane. Onun için bu ifade ne oldu? Yanlış oldu arkadaşlar. Ee, yani cevap C şıkkı oldu. Molekülde tüm atomlar oktet yapısındadır. Oksijene gelin iki, dört, altı, sekiz. Flor iki, dört, altı, şöyle sekiz, iki, dört, altı, sekiz. Doğru. Lewis nokta yapısı arkadaşlar burada gösterdiğimiz gibi e, olur. Onun için cevabımız C olacaktır. <clears throat> Dördüncü soruya gelelim. VSEPR gösterimi A X üç E şeklinde olan bir molekül için. A X üç E, e buna göre yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır diye sormakta arkadaşlar bizlere. Yani şöyle olması lazım. VSEPR'de A merkez atom demiştik. X bağlı atom. üç tane bağlı atom olacak. Bir de E, yani bir tane merkez atomun üzerinde elektron çifti olacak. Peki o zaman bu durumda A yani e, merkez atom hangi grupta olmak zorunda? Bakınız bir, iki, üç, dört, beş tane elektronu var. Yani değerlik elektron sayısı beştir. O zaman e, merkez atom hangi grupta olması lazım? beş A grubunda olması lazım. Peki üç A'da olabilir mi? üç A'da olamaz arkadaşlar diyoruz. üç A'da olsa şöyle olurdu arkadaşlar. Şu beş A. üç A olsa şöyle olur. <clears throat> Şöyle olurdu. E, yani E olmazdı diyoruz arkadaşlar. Onun için e, bu ifade ne oldu? Kesinlikle yanlış oldu. N H üç molekülü olabilir mi? Şimdi şuraya ben azot desem, hani azot iki beştir biliyorsunuz. beş A grubundadır. Yani N H üç olabilir mi? Olabilir. Şu şekilde arkadaşlar e, gösterebiliriz. N H üç olabilir diyoruz. Bu doğru. Molekülündeki toplam değerlik elektron sayısı yirmi altıdır. Şimdi bakalım mesela bunu tabi e, arkadaşlar e, kontrol etmemiz lazım. Mesela şurada iki, dört, altı, sekiz tane e, var diyoruz. Peki flor kullansam mesela N F üç gibi bir şey olsa arkadaşlar şurası kaç gelir? yedi, hani azot pardon flor iki, yedi. Değerlik elektronu iki, e, yedidir. yedi çarpı üç. E, azot arkadaşlar iki beşti. Bunun değerlik elektronu beş. yedi kere üç yirmi bir. beş daha ne yapar? yirmi altı. Yani e, bu kesin e, yanlış e, olmaz. E, yalnız bir olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle bu dersimizi burada tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.